Konuştuklarımız aklında değil mi? Oğlum sakin ol. Banka soymayacaksın. Adam da öldürmeyeceğiz. İşçilerin hepsini tanıyorsun zaten. Harbiden konuşmaya gidiyormuşsun gibi düşün.
Ha, ecelle konuşmak bizimkisi abicim. Yakayı bir ele verirsek görürsün sen konuşmayı.
Oğlum, bu işi halledersek Yusuf'u tamamen ortadan kaldıracağız. Bunu aklından çıkarma.
Ulan ucunda o olmasın zaten var ya. Hayatta girmem bu işe. Neyse sen gene de hakkını helal et de ne olur ne olmaz abicim.
Lan saçma sapan konuşup kötüyü çağırma. Bir şey olmayacak, merak etme. Her şey poşetin içinde. Hadi gazan mübarek olsun. Ulan talih, bu sefer yüzüme gül.
Oo Cüneyt abi hoş geldin.
Bu masa kurulacak dediysek kurulacak.
Harbi adammışsın ha.
Bizde söz vermek başka bir şeye benzemez.
Abi güzel hoş kuralım sofrayı kurmasına da böyle göz önünde keyif yaptığımız görürlerse ekmeğimizden oluruz.
Allah Allah, bakarız çaresine dedik ya Kadir. 2 dakika kapatacaksın, keyfimize bakacağız ya.
Abi o lafın gelişiydi. Bunların dakika hesabı var, Yusuf Bey anlar.
Yani patronunun işi gücü yok. Saniye saniye bunları mı seyredecek? Ulan var ya, seni gören de Merkez Bankası'nın kasasını koruyor sanır ha. Milletin işi gücü yok, gece buraya domates biber çalmaya gelecekler öyle mi? Lan oğlum hem sen demedin mi abi getir de içelim diyen?
Abi dedim demesine de.
Ee?
E biliyorsun.
Oho yok abicim yok. Senin bir şey yapacağın yok. Ulan bir sürü de şey aldım ha. Baksana cacıktı, ezmeydi, peynirdi, domatesti. Neyse. Ben de gideyim şöyle bir yerde tek başıma içeyim artık, ne yapayım?
Tamam abi tamam otur sen.
Emin misin?
Sen kur sofrayı abi, ben şuradan iyicene bakıp geliyorum.
Hadi bakalım.
Tamam abi, hallettim. Hayırdır abi, ne oldu? Betin benzin atmış. Bir durum mu var?
Yok iyiyim Kadir de babam hastalanmış, acilen hastaneye götürmüşler. Benim de oraya gitmem lazım.
Abi çok geçmiş olsun, çok üzüldüm ya.
Sağ ol kardeşim. Abi ben beceremeyeceğim bu işi ya.
Ne diyorsun lan? Sonuna gelmişken vazgeçmek oluyor mu?
Peki bende o göz var mı?
O ne demek lan?
Diyorum ki kutlamaya gidelim. Yusuf'un ipini çektim. Havva benim artık.
Ulan var ya kafa göz dalıyordum, az kaldıydı. Ama iyi oyuncuymuşsun.
İcabında Cüneyt Arkın gibi rol keserim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.